Markete girdim çıktım. Baktım bir abim orada ağlıyor, bir abim orada ağlıyor. Her biri bir köşede çıkıra çıkıra ağlıyor. E dedim niye ağlıyorsunuz? Hadi kalkın gidelim hastaneye görelim falan. Tabii orada e, boynuma birisi sarıldı. Hala da hatırlamıyorum kimin sarıldığını. Öldü dedi. Kim öldü dedim. Abin dedi öldü. Dedim yok ölmemiştir. Dalga geçmeyin dedim. Hani şaka mı bu dedim. Öldü dedi. Yani orada çıkardığım feryadım, yaşadığım acının tarifini asla anlatamam. Beni dedim götürün göreceğim. Tamam dediler. Sakinleş dediler. Sakinleşemiyorum. Arabaya vuruyorum. Kafa atıyorum arabaya. Yumruk atıyorum. Kaza yaptı arabaya. Bir şekilde mezarlığa geldik. Mezarlığa geldik. Orada işte olay yerinin o geceki nöbetçi savcısı falan. Ben dedim abimi görmek istiyorum. İnanmıyorum öldüğüne. İzin vermedi. İzin vermeyince ben de tartıştım. Tartışma sonucu müsaade etti. Dedi ki izin vermememin sebebi en son gördüğün gibi hatırla. Şu anda görülecek gibi değil. Ama ben görmek istedim. Ve sadece on saniye dayanabildim onu görmeye. İçeriye girdiğimde onu gördüm. on saniye dayanabildim. Hani duramadım içeride. O değildi o. Hani benim abim değil. Paramparça olmuş diyebilirim. Ondan sonra işte cenazesi. Onunla beraber mezara girmem. Ben soktum mezara. Elini tuttum mezarda. Sımsıcacıktım. Sanki gel benimle diyordu bana. Öyle hissediyordum. Duygularım parmağan olmuş. Yalvardım cenazede. Herkes şahittir cenazedeki. Ne olur dedim beraber gömün bizi. Atın üzerimize toprak. Mezarlıktan on yirmi kişi zor çıkarttı beni.